TikTok falan. Aslında ne işletilir biliyor musun? Ya kara para aklıyorlar. Yapan var ya. YouTube'a mı geçsek? TikTok falan. Daha mı hızlı olur acaba? Yani benim TikTok'ta düşünsenize ya. Çok acayip olur. Hep beraber çok eğlenirdik. Jeton falan atarlardı. <clears throat> Ne yapacağım TikTok'ta? Mesela ne yapabilirim? Şey mi yapayım? Üste sabun koyup alta film falan mı yapayım acaba? Var mı? Ben de oralara çok yabancıyım da. Belki fikrim vardır diye. Dayılar var yani. Da dayılar bana niye gelsin? Yani bir de öyle aslında ne işletilir biliyor musun? Yani böyle şey yapacaksın, kıracaksın kafayı. Diyeceksin ki ulan yakmışım dünyayı diyeceksin. Kafayı da kıracaksın. Ha sen bana dayı dedin. Hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Hayırlısı olsun be. Dayı da oluruz. Olur. Kasketi takar çekerim o videoyu. Şey muhabbeti var TikTok'ta bu ara. Ara ara takip ediyorum da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Geçen bir şey yazmış. Uyuyarak 4 milyon lira kazanıyorum. Günde 6 saat mi ne uyuyormuş adam. Sadece uyuyormuş. Uyuduğu anı çekiyormuş. Geç özgüveni. Bak şimdi adam uyuyarak TikTok'ta 1 milyon şey 4 milyon mu? 4 milyon TL gibi bir para kazanmış. Bu nasıl bir para ya? Yani şey diye düşünüyorum artık TikTok'taki kısmı. Ya kara para aklıyorlar ki çok uygun ya da başka bir şey. İnsan uyuyan insana niye para atarsın ya? Hoş, uyuyan çobana para atıp ünlü etmişliğimiz var düşününce. Çünkü bir tane çoban vardı. Adam sırf uyuyordu. Yapan var ya. <laughs> Bu dönemde her şey mümkün. Memlekette omurgadan eser kalmadığına göre yapılabilir. Ülkenin her tarafı omurgasızlıktan çatır çatır çatladığına göre bizim de bunları yapmamız çok fazla göze batmaz herhalde.
Tam yerine rast geldi, manzara koyduk. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.